Merhaba arkadaşlar, Her Şey Doğalca YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, Miray'a beslenme hazırlıyorum. Saat sabahın sekizi. Size bugün bakalım bir günümü çekeceğim. Miray'ın beslenmesiyle başladık güne arkadaşlar. Bacımla şimdi dışarıda buluşup bir yerde çay eşliğinde sohbet edeceğiz. Buradan çıkınca da arkadaşlar balkonuma balkon takım bakmaya gideceğim. Bakalım modelleri beğenecek misiniz? Eve geldim, bayağı yorulmuşum. Biraz soğan vardı. Yarısını annem yayla soğanı diye göndermiş. Yarısını da geçen e, dayımlar bıraktı sağ olsun. Soğan için gelmişlerdi. E, şimdi bunlar arkadaşlar, kuruyan bir çiçeğim vardı. Çiçekteki saksıdaki toprağı boşaltmadım. Onu suyla bu şekilde yumuşalttım. Ve soğanlarımı dip dibe bu şekilde gömülene kadar hazırlan, hazırlamış olduğum toprağın içine dikiyorum. Kışın yeşil soğan olarak kullanacağım arkadaşlar. İster kökünden sökün, ister bu şekilde yapraklarını kullanın. Gerçekten çok güzel oluyor bu şekilde. Balkonumdan da hiç içeri almayacağım. Buradaki köşede kendi başına büyüyecek Allah izin verirse. Sıra geldi yayla soğanlarımızı da buraya yerleştirmeye. Küçük bir alan kalsa da inşallah sığar arkadaşlar. Sığdıracağız. Arkadaşlar daha dışarı bahçeye yeşillik ekeceğim. Nasip olursa marul, ıspanak, maydanoz, dereotu düşünüyorum. Roka, kış sebzelerinden, kış yeşilliklerinden. E, dalından koparmak gibisi yok arkadaşlar. Soğanı alıyoruz. Yani dolapta bir hafta bile dayanmıyor. Bir de yani zaten soğan ucu ufacık bir toprak görse bile nemli bir ortam bulduğu zaman hemen yeşillenme yapıyor, yeşeriyor. Soğanı, yeşilliği kendi minicik bir bahçeniz bile olsa ekip değerlendirebilirsiniz. Gerçekten üretmek, bir şeyleri yetiştirmek o kadar eğlenceli ve e, keyif verici bir şey ki. Yani inan, e, inanın bunun hazzını yaşamaya başladığınız zaman vazgeçemiyorsunuz topraktan arkadaşlar.
Bu soğanlar artık bize yaza kadar yeter. Tamam. Arkadaşlar bugün çarşıdayken balık almıştım. Hamsi e, bayağı da güzelmiş. Hem iri hem taze arkadaşlar. E, siz hangi balığı seviyorsunuz en çok? Ben gerçekten hamsiyi her gün yesem usanmam herhalde. Diğer e, büyük balıkların lezzetini nedense hamsi kadar alamıyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz bu konuda? Balkona çıktım arkadaşlar. İşte balığın temizlemesi ve e, kokusu. Koku rahatsız ediyor. Yani normalde balık güzel ama faydalı gıda yani çocuklarımız için de. Kızlar gitti. Tek elle balık ayıklanmayacak arkadaşlar. En iyisi çekimi bırakayım. Balığı ayıklamaya koyayım. Çünkü akşam da olmak üzere. Zeynep e, dershaneye gitti. Balık kızartmak için mısırını kullanacaktım da. Mısır, hazır mısırının bitmiş. O yüzden mısırını çekeceğim arkadaşlar. Bu e, küçük bir ev aleti ama gerçekten çok işlevsel, çok işe yarayan bir şey. Kiwi'nin e, bayağı da uygun fiyata almıştım arkadaşlar. İki seneye yaklaştı. Baharatları falan da bununla çekiyorum. Gerçekten çok iyi oluyor. Kırmızı pul biberi, karabiberi, yani tazecik öğütüyor. Dibine yapışmış. Bak çok çalıştırdığımız için motoru yanabilir. Hı.
Anne.
Bayağı da güzel öğütmüş.
Anne.
Hı.
Ben.
Tuzu getirsene Miraycığım. Tuzu getirsene.
Tuz, tuz nerede?
Hı hı. Tuz şurada. Baharatların orada ya annem. Şurada aşkım, şurada. Hayır tamam, sandalye çekmeye gerek yok. Neyse ben alayım dur.